Merhaba arkadaşlar, AYT ile alakalı, sınav hazırlık süreciyle alakalı birçok yorumunuzu okuyoruz ve yorumlarınızdan gelen merak ettiklerinizle alakalı önemli bir video hazırladık. Bakın şimdi. AYT'de uzaktan eğitim öncesindeki konulara çalışmalıyız arkadaşlar. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre çalışmalıyız. Bunun sebebini söylüyorum. Çünkü birincisi Milli Eğitim Bakanı, yani sınav konularının belirlendiği okulların başındaki kişi dedi ki 12. sınıfların sınavında uzaktan eğitimde işlenen konular olmayacak dedi. Bu birinci neden. İkinci neden, YÖK Başkanı dedi ki soruların kapsamı ve alanları MEB ile, yani Milli Eğitim Bakanlığı ile uyumlu olacak dedi. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanı derse ben 12. sınıflara ikinci dönem konularını öğretemedim derse bu durumda ne olacak? 12. sınıftaki ikinci dönem konuları asla sorulamayacak. Aynı zamanda YÖK Başkanı dedi ki üniversitelerde bahar döneminde yüz yüze eğitim yapılmayacak dedi. Bakın bu da çok önemli bir cümle. Yani sen üniversitelerde ikinci dönem eğitim olmayacak diyor. Bahar dönemi eğitimi olmayacak diyor. Bu ne demek? Üniversiteler ikinci dönem okula gitmeyecekse liseler mi gidecek? İlkokullar gitmiyor zaten. Ortaokullar gitmiyor. Hatta ortaokullarda LGS'de şöyle bir şey oldu. LGS'de birinci dönemin konularını soracağız ama ikinci dönemin konularını sormayacağız dediler. Yani LGS'deki konuların %50'sini çıkardılar. %50'si kaldı. Birinci dönem konuları kaldı. Şu cümleye dikkat eder misiniz? YÖK Başkanı diyor ki üniversitelerde bahar döneminde yüz yüze eğitim yapılmayacak. Ama liselerde yapılacak mı? Liselerde yapılmayacak. Dolayısıyla 12. sınıfın ikinci dönem konularının muhtemelen okullarda olma ihtimali zayıf. Ama inşallah virüs ortadan kalktı gitti. Virüs kalktı gitti ve her şey düzeldi. Önce stadlar açıldı, sonra kahveler açıldı, sonra lokantalar açıldı, sonra okullar açıldı. İnsanlar çocuklarını okula gönderdi. Okullar açılıp uzaktan eğitim konuları da örgün öğretimde işlenirse ki inşallah diyoruz buna, o zaman son konulara da çalışabiliriz ve o zaman sınavda karşımıza bunlar çıkacak diyebiliriz. Ama şu anda uzaktan eğitimdeki konulara çalışmak birazcık riskli gözüküyor. Biz ne yapacağız? Öncelikle eksik konu listelerimizi çıkarıp tamamlayacağız ve bunları bitireceğiz. Artık konularımız birazcık daha azaldı. Artık daha iyi bir üniversite isteyebiliriz. Çalışma ortamımızı güzelleştireceğiz. Bununla alakalı çok fazla yorum geldiğini görüyoruz. Hocam evde hem kardeşim var hem ablam var. Ses geliyor, gürültü geliyor. Burada ailenizden bir şey isteyeceksiniz. Diyeceksiniz ki baba yatak odanıza ben şimdiye kadar giremiyordum biliyorum. Orası sizin odanız. Yani evdeki bir sessiz oda için söylüyorum. Çok fazla odası olmayan evler için söylüyorum. Bu odaya ben çalışma masamı koyacağım ve bu kapının altına gerekirse havlu sıkıştıracağım. Buraya ses gelmesini istemiyorum diyeceksiniz. Ve bana bu çalışma konusunda destek verin. Akşam herkes uyuyacağı zaman saat 10'da 11'de ben bu odadan çıkarım. Herkes sessizleşmiş olur, kardeşim de yatmış olur, yeğenim de yatmış olur. O zaman ben de çalışırım diyebilirsiniz. Bir de artık daha fazla kitap okumalısınız. Bunu YÖK Başkanı da söylüyor. Zaten sadece Türkçedeki paragraf sorularını değil, matematikteki soruların bile böyle hikaye gibi olmasının sebebi artık kitap okuyanların kazanmasını istiyorlar. Dolayısıyla daha fazla kitap okumalıyız ve hayalimizdeki üniversiteyi duvarımıza asıp hayallerimize koşmaya devam etmeliyiz arkadaşlar. Kesinlikle vazgeçmek yok. O üniversite sizi bekliyor. Sizden kurtulamayacak. Hadi bakalım. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yazın arkadaşlar.